Şimdi arkadaşlar önce yaptığım mallığı bir kez daha söyleyeceğim yeni gelenler için. Ya dur, yayın açıyorum, drop drop drop. Lan meğersem arkada Google Drive upload yapıyormuş. 11 tane video aynı anda upload diyor. Yani ben bu hatayı nasıl yapabiliyorum anlamıyorum. Benim gibi birinin bu hataya, bilgisayarla haşır neşir olan bir insanın bu hatayı yapmaması lazım. Neyse abi. Tadımız daha fazla kaçmadan Cristiano Ronaldo aldım. Moments Pushkas alacaktım ama Cristiano Ronaldo'yu denemeye karar verdim. 5 yıldız skill, 4 yıldız zayıf ayağı var. Team of the Ronaldo. Hızı birazcık düşük. Şutu inanılmaz. Pası zaten FUT Birthday kartının değdi. Dribbling'i çok yüksek. Merak ediyorum dribbling'i nasıl olacağını. Fizik istatistikleri de bence gayet iyi. Ayak dışı var. Power, free kick yok zaten. Flair var. Ronaldo. Ve yeni gelen bir kart. Neymar'ın ikinci informu. Bu sene Neymar'ı çok kullanamadım. Çünkü Neymar iyi bir kart değildi bu sene. Ama second inform'unu denemeye karar verdim. Fiyatı birazcık artıyor. O yüzden inşallah sattığım zaman yani benim düşüşüne denk gelmem. Neymar hakkında çok diyecek bir şey yok. Bu kartın en büyük sıkıntısı abi shot power'ı çok düşük. Neymar'ın bu seneki en büyük sıkıntısı shot power'ı çok düşük. Onun dışında hani Vinicius Junior domine ediyordu sol kanatta bu sene, Neymar'dan daha iyiydi. Ama onun dışında iyi. İki tane ikon paketim var. Şeyim var. İki tane ikon paketim var mı olmaz. Bir tanesini şimdi açacağım. Bir tanesini de bugün günlerden salı mı? Perşembe günkü yayında açarım büyük ihtimal. Arkadaşım Emre açacak şimdi. Gönderdim bakalım. Hocam İspanya'dan başlıyoruz. Artık. Butragueño'muz vardı. Arjantin. England deme. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Abi çok hızlı, bu ne ya? Abi inanılmaz, bu ne? Çok hızlı bulduk. Bunun hakkı bu değildi ya. 40 dakika, 40 dakika boyunca sinir stresten. Ya hiçbir yerde direkt SBC'ye. Bu ne lan? <laughs> Abo. Evet ufak. <laughs> Hocam adam yetişemiyor bana ya. Allah'ım sonunda, sonunda 25. dakikada attık golü. Ya abi denemek istedim ya. At şunu, at, at. Adamın kadro çok kötü bu arada ya. Maçın bu adamın öne geçmesi falan filan. Skandal yani. Yok offside. Güzel, GG. Lütfen şunu atın artık. Yalnız güzel attı sol ayağına. Haydi bakalım ikinci maç. Yalnız ilk maçtan sonraki upgrade bir anda kadro upgrade'i. Oğlum o kaleci niye o kaleci lan? Of çok iyi pas. Oğlum inanılmaz iyi pas lan. Füze atsaydın.
Oğlum adam çok kötü savunma yapıyor lan. Ronaldo da bu arada 10 maçta 50 gol falan atacak böyle giderse. Yalnız Ronaldo'nun bu şutları benim artık imza hareketim oldu. Speed boost çapraza şut sonra. Çıktı, bayağı hızlı çıktı. Spartaküs. Oo, Potom Mbappe. Kimpembe satılamazdır herhalde. Bambacino. Of. Oğlum inanılmaz pas lan. Pas mı çok iyiydi? Ronaldo mu iyi koştu? Ya önüne aldı at dedi bir resmen. Abi ya yemeyeyim diyorum, yemeyeyim diyorum, yediğim gole bak ya. Ball roll'u da okudum aslında, biliyor musun ya? Güzel. Çok iyi dribbling. Bunun gireceğinden %100 emindim. Yok offside. Hayır, offside yok. Tutama. Oğlum bu Gelson'un pasları. Bu Gelson'un paslarda bir şey var. Upgrade mi aldı lan bu, kaç oldu? Yalnız Ronaldo'nun o golü atamaması lazım. Başka bir oyuncu atamaz o golü. Oo, bugün birileri biraz kızmış galiba. Kızdım bu adama. Ona 3 tane yeşil verdim. 4 kaç yeşil verdim ona? Haydi haydi haydi. TTV, Twitch TV, James. Yoksa James mi? Eder Militao 99 dribbling. Oğlum niye maçı veriyorsun lan? Ben oynamak istiyorum. Ben oynamak istiyorum. FIFA oynamak istiyorum bugün. Oğlum maç vermeyin lan, oynayın. Chiesa. Perisic ilk 3 upgrade alan kart olmuştu. SBC kartı bir de şey değil. Oğlum bugünkü yeşiller maşallah şey yapıyor, kaleyi delecekmiş gibi gidiyor. Hızlı hızlı yaraladık. Hızlı yaraladık. Oblak. Sol kanat ne? Sol bek ne? Sağ stoper ne? Allah, düşük bir kadro. Savunma yapmıyor ki bu adam. Neymar güzel. Loris iyi bence. Ben beğeniyorum. Atar ha. Atar, atar. Atar. <laughs> Bunu iyi atıyor. Bu arada bu hareketi kullanın. Lateral heel to heel'ı çok sevmeye başladım. Böyle saçma açılardan bir anda kaleye dönmeni sağlıyor ve hızlı bir şekilde dönüyor. Haydi bakalım. Son 4. Oo. Oğlum topu unuttu lan. Ronaldo topu unuttu ama güzel. İyi oynadık.
Power shot'ları inanılmaz iyi. Hocam kol geri çekti biraz ama. Chimichurri. Kaleci oynatacağım. No, çok oynattım, çok oynattım. Çok oynattım kaleciyi. Kötü attım biliyor musun? Konsan. Hop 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 hop. Gelson. İlerideki savunmanın getirisi. Hop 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 hop. Abi kaleci de oynatıyorum biliyor musun ya? Kaleci de oynatıyorum ya. Güzel. Speed boost'u güzel yapıyor bence. İyi yapıyor. 93 pace'e rağmen speed boost inanılmaz iyi. Ne diyorsun ya? Bitir. Aferin. Bunları oğlum speed boost'u gerçekten güzel yapıyor ama Messi'nin speed boost'u Mbappe'nin tabii ki Ronaldo'ya göre çok daha iyi. Atar mı? Oh. At onu ya. Müthiş gol. Müthiş. Müthiş. Harbi baştan sona çizilmiş gibi oynadık. H, B, G 2022. Kazan bu herif kazanmaya gelmemiş de ne yapmış sence? Güzel pas bu arada. Çok çok iğne deliğinden, iğne deliğinden. Doğru zamanda. Yetişirim ben buna, yetişirim. Hayır ya, hayır ya. Bu ne kötü bir gol ya. En arkada biri var, onu atabiliyor mu? Oo, atabiliyor. Oğlum bu kart çok iyi. Daha da iyileşiyor bak, daha da iyileşiyor. Abi iyi de savunmuştum ya. İyi de savunmuştum orayı. Bari çok bariz oraya atacağım. Onu görüyorum kral. Oha. Adam tarihin en iyi pasını attı bu arada. Ben Ronaldo'ya atacak zannettim. Şans anı. Ronaldo'nun yapışkanlığı. Orada player switch yapmış ya. Bu ne ya? Nereye koşuyor bu adam? İşte şu 20... Evet. Bunu atabilmem lazım. GG. Abi ben çok hata yaptım bu maç. Niye böyle hata yaptım? Benim bir tane Ultra Offense şey eklemem lazım. Conspiracy eklemem lazım. Blue, Celeste, Celeste, Celeste. Güzel, bu da kazanmaya gelmiş. Bu sefer ama ciddiyim yani. Geçen maç gibi sıkılmışlık yok. Direkt yok edeceğim.
Hocam yok ettin beni. Penaldo bakalım atabiliyor mu atamıyor mu? Bence Penaldo kullanmasın penaltıyı. Aa, adam maçtan çıktı direkt oraya. Ben bir su içeyim. Güzel. Kazanmaya gelmiş. Speed boost yer mi bu? Yedi. Güzel. Koşudan elimi çektim. Öncekilerde hep koşudaydım full. Bu sefer elimi çektim koşudan. Ruud Gullit. Atabiliyor mu? Let's go. Neymar'ın atak pozisyonu da ne zaman top 80 Neymar var lan orada. Rakibimizin takımı Fernando Torres, Prime Torres ha. Yok etmeye geliyor. Kırmızı. Bozuk, bozuk 7 kimya. Kırmızı vurup gol atıyorum abi. Güzel. İyi dribbling orada. Terse dönmedim. Bilerek üstüne gittim adamın. Bitirdik. İçimizde bir burukluk kaldı. O maçta rakibi çok hafife aldık. Ben orada bir cümle kullandım. Ya çok kolay oluyor böyle gibisinden bir şey dedim. Adam tryhard'a bağladı. Bundan sonra o kelimeyi kullanmayacağım. Kadroda yeni olan iki kişi vardı. Neymar bence çok iyi. Oynar yani. Neymar bayağı ya oynardan kastım şöyle. Fiyatına değiyor demek istiyorum. Çok iyiydi fiyatına göre. Ama Vinicius Junior bence ondan daha iyi. Çünkü daha iyi hızlanıyor. Daha patlak. Cristiano Ronaldo nasıldı? Cristiano Ronaldo 11 maç 10 gol 6 asist çok iyiydi. Ben aradım, istediğim keyfi alamadım ondan ya. Ne bileyim, Mbappe daha iyi. Mbappe çok daha iyi bence. Daha saha içindeki verdiği verim de daha iyi. Coin kaybetmek istemiyorum çok fazla. Fiyatı ne zaman düşer bilmiyorum. Satacağım Ronaldo'yu büyük ihtimal. Agüero'yu bekliyorum kısaca. Agüero'yu bekliyorum. Endo Fener'e Agüero'yu bekliyorum. Onun dışında kadro böyle. Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Bye bye.